Efendim mutlu yıllar. Basketbol Sanatı'nın Tahmin Kuşağı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Beni eğer tanımıyorsanız adım Mert, Basketbol Sanatı adlı bu güzide güzel kanalın sahibiyim efendim. Her şeyim, C E O'suyum, C F O'suyum, C E O'suyum, hiç fark etmez. <laughs> Efendim yeni e, yıla geçmeden önce eski yılın iki bin yirmi dördün son günüyle karşınızdayız. Güzel bir gün olsun inşallah diyelim. Yarın tamamen farklı bir gün olacak. Hatta yayının sonunda seneye görüşürüz esprisiyle efendim kapatmayı düşünüyorum. Hepinize yayının başında da söylemiş olayım. Bütün e, basketbol sanatı takipçilerine, bu yayını izleyecek, izlemeyen, izleyen herkes e, basketbol sanatını yeter ki takipçisi olsun, yeter ki beni takip ediyor olsun efendim, fark etmez. <laughs> Herkese efendim dileklerim var. Çok güzel, çok naif, çok içten dileklerim olacak. Sağlıklı, mutlu, huzurlu ve bol şanslı, bol paralı efendim bir iki bin yirmi beş diliyorum. Yeni, yeni sene bize çok güzel şeyler getirsin. Yani ülke anlamında evet, e, Türkiye'de ekonomik koşullar çok zor. Belki iki bin yirmi beşte yani daha da iyi olmama en azından ihtimali yüksek gibi gözüküyor ama yine de bunu temenni etmekte bir beis yok, bir sakınca yok. E, o yüzden bunu e, temenni etmiş olayım. Umarım dediğim gibi tekrardan söylemiş olayım. Çok güzel şeyler e, bizimle olur yeni sene, yeni sene itibariyle, iki bin yirmi beş itibariyle. Bütün güzel olaylar, pozitif olaylar bizi bulur efendim diyelim. Sağlığımız, huzurumuz, mutluluğumuz e, kaçmasın. Ailenizi, sevdiklerinize değer verin efendim. Değer verdiğinizde gösterin. Sizden e, ricam budur diyelim. Şöyle bir giriş yapmış olduk. Yeni yılda da efendim basketbol sanatı sizi bırakmıyor. Basketbol sanatı bakın e, otuz bir Aralık yaşıtlarım eğlenmede, eğlencelerde. <laughs> Ben efendim evde sizinle bu yayını yapmayı tercih ediyorum efendim. Size e, çıkıp bu yayını, bu güzide yayını, bu naif yayını efendim sizlere icra etmeyi tercih ediyorum, yeğliyorum yani. Ee, çok güzel bir yayın olacak. Kısa bir yayın olacak zaten. Şöyle bugün e, otuz bir Aralık'ı bir Ocak iki bin yirmi beşe bağlayacak olan gecede altı tane maç oynayacak. Hatta Türkiye saatiyle e, akşam on birde iki tane maç başlayacak. O yüzden e, sadece altı maç oynanacak ve bu altı maçın da dört tanesini e, yayında sizlere sunacağım. Diğer iki tanesini gruplarımıza ayırdık her zaman olduğu gibi. Hatta dün gruplarımıza ayırdığım e, iki tane maç ikili olarak hatta sundum onu. İkili kombin olarak sundum. Kazandı kuponumuz. iki otuz sekiz oranlı bir kupon kazandık. E, yayın da zaten çok iyiydi. Ya sadece e, bir kişi yazmış galiba, sağ olsun o da e, tebrik mesajı. Ama e, yani bu işte hep değindiğim bir konu zaten. Çok iyi yayınlardan sonra e, işte sadece işte bir, bir kişi oluyor, iki kişi, iki kişi oluyor maksimum. E, kötü bir yayından sonra, şanssız bir yayından sonra vesaire ki olabiliyor yani. İşin e, içinde şans var. İşte sen öylesin, sen böylesin bilmem ne. Toksik, e, sosyal medyanın o toksikliğini E, alışıyoruz, alışıyoruz. Zamanla alışıyoruz efendim. Yapacak bir şey yok. O bir kişiye de tekrardan sağ olun diyeyim. Hatta e, ismini de söyleyeceğim. Yandan bir bakacağım efendim. İsmini de söylememezlik etmeyeyim. Yayında dün beş tane maç tahmini paylaşmıştım bildiğiniz gibi. O beş maç tahmininde efendim dört tane isabet yakaladım. E, yüzde seksenlik bir yüzdeye tekabül ediyor ve e, yani gerçekten çok iyi bir yayında, onu söylemiş olalım. Efendim şöyle e, evet söyleyeyim. Çağlar Şahin adlı e, kullanıcı adlı kişi efendim. Buradan selam olsun. Çok sağ olun diyeyim. E, gerçekten e, zaten tek, yani türünüzün tek örneğisiniz. E, bana tebrik mesajı e, <laughs> bırakmışsınız. Sağ olun efendim. Başka, yani sizin de Çağlar Bey göreceğiniz gibi sizden başka tebrik mesajı yok. E, beşte dört yayınından sonra yani altıda altı da olsun. Yani bir tane basketbol sanatını <laughs> takip edenler biliyor. İşte onda dokuz oluyor bazen. yedi, sekizde yedi oluyor vesaire. Tek tük geliyor. Tek tük geliyor. Yapacak bir şey yok efendim. Yapacak bir şey yok. E, şöyle efendim, bir de şundan bahsedeyim. Komik bir konu olduğu için dillendirme gereği duydum. <laughs> E, dün biliyorsunuz bir tahmin yarışması icra etmiştik, ya, e, düzenlemiştik ve bugün de hatta tahmin yarışmamız olacak. Ya dar bülten vesaire dinlemedim. Bir yeni yıl hediyesi gibi de düşünebiliriz bunu. Yine bir tahmin yarışmamız olacak. Ama e, şöyle, dünkü tahmin yarışmamız bildiğiniz gibi Sacramento Kings Dallas Mavericks müsabakasında toplam kaç sayı çıkar? Sorumuz buydu efendim. Yani kullanıcının tabii ismini söylemeyeceğim ama yani çok komik. Maçtan on saat <laughs> sonra yaklaşık, maç bittikten. <laughs> Bakın tekrar edeyim. Maç bittikten on saat sonra e, bugün işte yani otuz bir Aralık öğlen saatlerinde, akşamüstü saatlerinde hatta iki yüz on sayı diye bir yorum gelmiş. Siz de hatta bir önceki videoya gidip bakabilirsiniz. En yeni yorumlar <laughs> şeyine tıklayıp, en yeni yorumlara tıklayıp iki yüz on sayı diye. Adam açmış böyle. Sacramento, Dallas. Dallas değil ama Dallas. yüz on, yüz kaç ediyor? Tık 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 tık. iki yüz on. Ben bunu yazayım. Aa, tahmin yarışması kazandım. <laughs> Falan diye. Açın bakın yani yorum. Ben bir cevap attım da. E, güzel bir cevap attım. Yani eğer silmezse hemen yorumu açın bakın. <laughs> Eğlenceli, bayağı eğlenceli bir durum yani. Maç bittikten on saat sonra yazıyor. <laughs> altı gün sonra yazsaydın hani daha da böyle hani iyice utanmazlığa bir şey vurup. Neyse efendim. Bugün yine tahmin yarışmamız olacak. Ee, tekrardan iyi bir sene diliyorum efendim hepinize. Sevdiklerinizle mutlu, güzel, huzurlu bir sene geçirin efendim. Şansınız bol olsun, şansımız bol olsun. Şans bizimle olsun. E, yaptığımız bahislerde efendim hep gülen tarafta olalım. Yani yüzde yüz tabii bilemeyiz <laughs> ama hani en, e, bilebileceğimizin en iyisi olsun. Yüzdelik anlamda da öyle olsun efendim. Yüzde altmış mı bileceğiz? yetmiş olsun. yetmiş mi bileceğiz? seksen olsun. Onu umut ediyoruz. Yaşadığımız ülke içinde efendim en iyisi olsun. Yani tabii ki yurt dışında yaşayan takipçilerimiz de var. Sizin yaşadığınız ülkeler içinde de en iyisi olsun diyelim. Yani Azerbaycan'dan çok izleyicimiz var. Azerbaycan'a da selam olsun. Ee, oradan da bana çok mesajlar geliyor. Kardeş ülkemiz, canımız, ciğerimiz. Ee, Onların da yeni yılını kutlamış olayım Azerbaycanlı dostlarımızın. Keza işte Avrupa'dan, Fransa'dan var, e, İsveç'ten var, e, Almanya'dan çok var, Kıbrıs'tan var. E, var da var yani. Bir Amerika'ya gidemedik. Amerika'ya da gideceğiz. Ya da Asya'ya gidemedik. İşte Japonya, Çin. <laughs> Onu da yakında e, dublajlı işte veya altyazılı videolarımız olursa orada da efendim izleneceğiz. Neyse efendim, kısa bir yayın olacak demiştim. O dünkü yoruma Allah aşkına bakın ama. <laughs> O tekrardan şimdi bir görünce. Dünkü yoruma, tahmin yarışması yorumuna. Sabah adam akşamüstü mesela yapmış. Neyse efendim. Ee, şöyle bugün az önce de söylediğim gibi toplamda altı maçlık bülten var. dört maçı sizlere yorumlayacağım. Kalan iki maçı gruplarımıza ayırdım, hatta paylaşımları da yaptım. Ee, şöyle çok kısa bir şekilde gruplarımızdan da bahsedeyim. E, hatta işte dünden beri e, yoğun talep de oldu. Çok değerli dostlar aramıza katıldı. Ee, YouTube'da işte beni e, takip etmeye yeni başlayan ya da işte bir süredir takip eden e, ve işte başarıma ortak olan vesaire dostlarımız e, katıldı aramıza. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Yeni yıl hepimize bereket getirsin diyelim efendim grup özelinde de. Gruba da zaten güzel bir mesaj yazdım. E, iki tane grubumuz var efendim. Ücretli gruplar olduğunu söyleyeyim bu arada. Bedava değil. Ücretsiz grup sanan çok oluyor. E, ücretli profesyonel gruplarımız var. İki tane. Biri yurt dışı grubu. E, yurt dışı paylaşımları yapılıyor. Yurt dışı bürolardan bahis alan dostlarımız için paylaşımlar yapılıyor orada. E, o grubun da mantığı, e, structure yapısı şu şekilde. E, yani iddaanın zaten bildiğiniz gibi o M B S kuralından falan muafız. E, oranların esnekliğini kullanabiliyoruz. İşte ana kuponlarımız oluyor. İki oran bandında. Onun dışında e, oyuncu bahislerimiz oluyor. N B A'den, Amerikan futbolundan vesaire. N B A'den zaten ortalama her gün üç dört tane oyuncu bahisi paylaşıyorum. Sezona çok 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 iyi girmiştik. Arada bir sıkıntı dönemi geçirdik. Sıkıntılı dönem geçirdik. Sonra yine geminin, gemiyi rotaya soktuk. Dün gerçi oyuncu bahislerinde biraz e, şanssızlık yaşadık ama arada oluyor yani. Her günde e, bugün de işte yüzde yüz bildim, bugün de yüzde doksan bildim falan öyle diyen varsa da inanmayın zaten. Öyle bir olay yok yani, imkansız. Kahin olsanız bile imkansız, öyle diyeyim yani. Yani <laughs> bahiste öyle bir şey yok. Ee, şöyle efendim, iyi gidiyoruz ama tabii onu genel olarak onu söyleyebilirim. İddaa grubumuz, yurt dışı iddaa grubumuz Mamba Akademi ise iddaa grubu bildiğiniz gibi günlük ikililer paylaşılıyor. Ana tabii ana branşımız tabii ki basketbol, N B A ve Euroleague e, orijinli bahisler paylaşılıyor. Onun dışında futboldan da paylaşılıyor. İşte her yere girmeye çalışıyoruz efendim, takip edebildiğim tabii kadarıyla. Çok fazla e, spor branşını takip etmeye çalıştığım için. E, bu şekilde efendim, bu ücretli profesyonel gruplarımız için katılmak için bu gruplara efendim bana nasıl ulaşacaksınız? Basketbolun kalbine, basketbolun menbahına katılmak için bana nasıl ulaşacaksınız? Efendim şu şekilde. E, sadece tabii, sadece tabii basketbol değil yani futbol, Amerikan futbolu vesaire de var. E, şu şekilde ulaşacaksınız. Videonun açıklamalar kısmında ya da e, en üstte sabitlenmiş olan yorumda bulacağınız Telegram veya Instagram linklerinden bana ulaşıp merhaba ben bilgi almak istiyorum gruplarınız hakkında veya gruplarınıza katılmak istiyorum vesaire derseniz ben size ücret bilgisini ve gruplar hakkında genel bilgilendirmeyi yapacağım. Zaten, zaten yani yayında az önce de bir genel bilgilendirme yaptım gruplar hakkında. Katılmak isterseniz efendim buyurun katılın diyelim. E, gruplarımız orada <laughs> diyelim. Efendim şöyle grupları kısmını açıklamasını tamamlamış olduk. Şimdi hemen yayına geçiyoruz efendim. İlk maçımız e, akşam saat, yeni yıl hemen başlamadan akşam saat on birde başlayacak olan Boston Celtics Toronto Raptors ağırlıyor. Kendi sahasında sadece dört maçımız var demiştik. Boston Celtics'te efendim Jrue Holiday ve Kristaps Porzingis'in belirsizlikleri bulunuyor. Jrue Holiday zaten son üç maçı kaçırdı. Kristaps Porzingis de bir oynuyor bir oynamıyor gibi, hatta e, yani bir ara iki maçta kaçırdı vesaire ama bildiğiniz gibi zaten çok uzun bir oyuncu, sakatlığa yatkın bir oyuncu. E, onu da çok e, yıpratmamaya çalışıyor Boston Celtics yönetimi. E, Toronto Raptors cephesinde önemli eksikler var. Şöyle, e, Immanuel Quickley zaten takımın önemli oyun kurucusu, zaten sakattı. Onun dışında takımın şutör ismi Grady Dick belirsiz efendim. Tabii Grady Dick'in e, hamstring sorunundan belirsiz olması Boston deplasmanında Toronto'nun işini zor kılabilir eğer oynamazsa. Onun dışında takımın yine yıldız oyuncusu, hatta bu sezon kariyerinin en iyi sezonunu geçiriyordu. R J Barrett hastalık sebebiyle bugün olmayacak. R J Barrett yok. Grady Dick belirsiz. E, Grady Dick de oynamazsa elde bir tek Scottie Barnes kalıyor. Evet, Bruce Brown sakatlıktan döndü ama işte Jamal Shead, ne bileyim, e, Ja'Kobe Walter vesaire, Jakob Poeltl bu deplasmanda e, bu oyuncu grubu ne kadar yeter tartışılır. Boston Celtics efendim form grafiği olarak düşüş yaşıyor. Son dört maçında üç mağlubiyet, bir galibiyet aldı. Orlando'ya, Philadelphia kaybettikten sonra iç sahada Indiana'yı da attılar ki Indiana'da o gün Andrew Nembhard'ın yokluğu vardı. E, onun dış-, onun akabindeki maçta yine Indiana ile kendi sahasında karşılaşan Boston maçı kaybetti. Hatta ben o en son Indiana'nın yendiği maçta e, grubumuza, iddaa grubumuz olan Mamba Akademi'ye iddia Indiana'nın önceki maçın aksine e, rekabetçi olabileceğini ve handikapların içinde kalabileceğini önermiştim. Bahis alabileceklerini önermiştim. E, hakikaten yani handikapların içinde kalmayı bırakın maçı kazanıp e, dokuz sayıda fark attılar. Bir reaksiyon verildi tabii orada. Andrew Nembhard'ın da geri dönüşü ile birlikte Boston oyununda bir düşüş var. Toronto Raptors ise efendim full mağlubiyet gidiyor. Uzun süredir e, galibiyet alamayan bir takım var şu anda karşımızda. Toronto Raptors'tan bahsediyorum tabii ki. yedi galibiyet, yirmi beş mağlubiyeti var Toronto'nun ve e, sakatlıklardan yani e, bel e, sakatlıklardan belleri çok büküldü gerçekten. Sezon başından beri işte Scottie Barnes bir oynuyor bir oynamıyor. İşte gözü gitti bir ara bir ara işte ayak bileğini burktu. Grady Dick arada oynamıyor. R J Barrett arada maç kaçırıyor falan vesaire. Zaten çok iyi. E, bu arada Jakob Poeltl da bu arada takım pivotta bir ara sakatlandı falan. Ya zaten çok iyi bir kadro yok. Ana yıldızlar da sürekli böyle işte bugün ben sakatlandım, bugün sen sakatlandın <laughs> falan vesaire oynamadıkça Toronto'nun gücü e, iyice iyiden iyiye düşmüş oluyor. Ben bugün çok uzatmayacağım. Doğu'nun ikinci sırasında bulunan Boston Celtics'in bugün bir reaksiyon verebileceğini düşünüyorum. Yani son maçında da bildiğiniz gibi Indiana'yı kaybettiler. Bir önceki maçta yenmişlerdi ama son maçta iç sahada kaybettiler bir de. Burada Toronto'yu işte R J Barrett'sız ve hatta Grady Dick'in oynamama ihtimalinde bulunan Toronto'yu bulmuşken burada iyi bir basketboldan en azından reaksiyon vermeleri gerekiyor. Handikaplar tabii ki yüksek ama ben minimum handikaptan Boston Celtics'i yine önereceğim. Tabii sayı e, baremleri de çok yüksek. Ona karışmak istemiyorum. E, bir bahis alacak olsaydım tabii ki Ee, yani üst olurdu bu. Boston'ın takım sayı baremleri çok yüksek. Belki ortaya üste daha yakınım. Ama bu maçtaki ana bahisim benim handikaplardan Boston'a gitmek olacak. Boston'ın burada bir reaksiyon, son şampiyonun bir reaksiyon vermesi şart. Eksi on üç buçuk handikaptan bir. İddaa nokta com üzerinde efendim. İddaa nokta com'dan paylaşıyorum hep bildiğiniz gibi. İddaa nokta com üzerinde bir kırk dokuzluk bir oran var. E, yeterli, hoş bir oran bence. E, yani bir elliye yakın bir oran. Minimum on dört sayı fark bekliyoruz. Minimum on dört sayı ve üzerinde farkla Boston Celtics'in galibiyetini bekliyoruz efendim. Eksi on üç buçuk handikaptan bir dedik. Geçtik bir sonraki maçımıza. San Antonio Spurs kendi sahasında Los Angeles Clippers'ı ağırlıyor. Şöyle efendim, eksiklerden başlarken sizden efendim videonun şu anda on üç buçukuncu dakikasına gelmişiz. on dörde yaklaşıyoruz. Sizden bir beğeni talep edeyim. Bu özel efendim yılbaşında iki bin yirmi beş artık saatler kalmışken sizden bir beğeni talep ediyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Tahmin yarışmamız olacak efendim. Onun için yorum yapın. Ayrıca destek yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni yılınız tekrardan kutlu olsun bu arada, onu da söylemiş olayım. Ve abone olmayı unutmayın efendim. Abonelikleriniz de, beğenileriniz de, yorumlarınız da çok değerli. Basketbol sanatının YouTube üzerinde efendim suyun üstünde kalabilmesi için beğenileri atalım. Ee, şöyle efendim, Los Angeles Clippers dün akşam New Orleans Pelicans deplasmana çıktığı için hatta maçta kazandılar ama e, bugün şu anda sakatlık raporunda bir isim e, bulundurmuyorlar. Daha açıklanmadı ama tabii ki her zamanki eksikleri oynamayacak. Yani işte Kawhi Leonard gibi vesaire, Terance Mann de keza sakat oynamayacaktır. E, yani James Harden vesaire bugün dinlenir mi sanmıyorum. Belki, belki oynamayabilir son dakika ama yine Norman Powell sahada olacaktır. Ivica Zubac sahada olacak. İşte Derrick Jones Junior vesaire sahada olacaklar. James Harden için de tabii ki uydur, yani şu anda e, uydurdum demeyeyim ama hani bir bilgi yok yani tamamen e, içgüdüsel söyledim. Oynamama ihtimali olabilir ama oyn-, oynama ihtimali tabii ki şu an yüksek. Herhangi bir açıklama yapılmadı. San Antonio cephesinde ise önemli bir eksik yok. San Antonio efendim son dört maçında üç tane mağlubiyet aldı. İç sahada biraz daha tempoyu yükseltmeye çalışan bir ekip. E, Victor Wembanyama çok e, formlu bir dönemden geçiyor. Son maçlarında Minnesota, Minnesota Timberwolves deplasmanında mağlup oldular. Aslında maçı kazanabilecekleri noktaya getirmişlerdi. Ondan önce de Brooklyn Nets deplasmanında e, iyi bir galibiyet almışlardı. E, yani fena bir takım değil San Antonio. Rekabetçi olmaya çalışıyorlar. on altı galibiyet, on altı mağlubiyetleri var. Clippers ise efendim, Los Angeles Clippers ise son beş maçında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Dün az önce de söylediğim gibi Lo-, e, New Orleans Pelicans deplasmanında galibiyete ulaştılar. Yüksek skorlu maç oldu. Hatta ben de deplasman üst tercihiyle kazandım orada. Önermiştim bu bahisi. on dokuz galibiyet, on üç mağlubiyete sahipler. Benim bu maçta şöyle bir tercihim olacak. Clippers'ın back to back oynayacağını, yani dün maç yaptıktan sonra bugün de oynayacağını düşünürsek biraz e, yaş ortalaması da yüksek bir takım. Yani Harden sağ olsun tabii ki. E, ben Clippers'ın sorun yaşama ihtimalini görüyorum efendim. Burada Harden'ın belki oynamazsa, tabii oynamama durumu şu an için yok ama netlik yok ama e, böyle bir ihtimal kesinlikle olacaktır. E, bir yorgunluk olacaktır, ondan bahsediyorum tabii ki. San Antonio Spurs'un biraz da yani ekstra bir gün dinlenmişken e, burada iç sahada yeni yıl hediyesini taraftarlara vereceği kanaatindeyim. Zor maç olacaktır. E, çok yüksek tempolu geçmeyebilir. Yani Clippers'ın savunma oyunundan dolayı ama San Antonio'nun iç sahada biraz daha tempoyu yükselten takım olduğunu düşünürsek yani tabii ki New Orleans e, maçı gibi, dünkü maçı gibi Clippers'ın çok çok yüksek skorlu olmayabilir ama hani o alt baremleri zaten düşük olduğu için aşılma ihtimali olabilir. O yüzden alt üst bahisleri biraz karmaşa yaratabilir, sıkıntı yaratabilir. E, bu maçta ben e, maç sonu bir tercihini gideceğim efendim. Yani direkt e, San Antonio Spurs'un galibiyetine gideceğim. İddaa nokta com üzerinde bir kırk üçlük bir oran var. Bence yeterli, güzel de bir oranı var ama zor bir maç olduğunu söyleyeyim bu maçın. E, geçtik efendim bir sonraki maçımıza, aynı zamanda tahmin yarışmamız da olan sabaha karşı dörtte başlayacak Oklahoma City Thunder Minnesota Timberwolves maçı sabaha karşı efendim dörtte başlayacak. Tahmin yarışmamız efendim aynı zamanda dediğim gibi tahmin yarışması nedir derken bir beğeni isteyeyim tekrardan, beğeni, yorum ve abonelik talep ederek efendim şu beğeniye bas- basalım basmadıysak şu ana kadar. Ee, Oklahoma, Houston, e, zaten Oklahoma City Thunder, Minnesota Timberwolves müsabakası sabaha karşı dörtte başlayacak demiştik. Ee, bu maçta efendim sizlere sorum şudur tahmin yarışması için. Bu maçta toplam kaç sayı çıkar? Maç bittiğinde toplam e, ortaya kaç sayı çıkmış olacak? İşte Oklahoma şu kadar sayı atar, Minnesota şu kadar sayı atar gibi cevapları istemiyorum. Sadece ortaya toplam maç bittiğinde toplam kaç sayı olmuş olacak efendim. Sorun budur. E, düzenlenmiş yorumları veya maç bittikten sonra atılan yorumları kabul etmiyoruz. Yayının başında da söylediğim gibi biri bugün akşamüstü attı. Daha dün akşamki <laughs> tahmin yarışması için. Adam bakmış böyle maç kolekten yüz on yüz bitmiş, iki yüz on falan diye. <laughs> Yani işte ne insanlar var değil mi? Neyse efendim. <laughs> E, toplam kaç sayı çıkar? Sorun bu efendim. İstediğiniz gibi cevabınızı yazın. Hissedin efendim. Kazanan kişiyi tabii ki tam bilmek zorunda değilsiniz bu arada doğru cevabı. Ee, en yakın kişi sizseniz yine fark etmez. Atıyorum iki yüz elli sayı çıktı maçta. Ee, sizin cevabınız iki yüz kırk yedi ama iki yüz kırk sekiz, iki yüz kırk dokuz ve iki yüz elli diyen başka biri yok. Yani dolayısıyla en yakın kişi sizsiniz. Ee, sizi de efendim kazanmış sayıyoruz doğal olarak ve e, dediğim gibi yarışmayı kazanan kişiyi de efendim yurt içi iddaa grubumuz Mamba Akademi'de bir hafta boyunca misafir edeceğiz efendim e, diyelim ve maçı yorumlama kısmına geçelim. Oklahoma City Minnesota Timberwolves. Şöyle Oklahoma e, N B A Kupası finalinden sonra, Milwaukee'ye kaybedilen finalden sonra oynadığı bütün maçları kazandı. Şu anda Batı'nın zirvesinde bulunuyorlar ve yirmi altı galibiyet, beş mağlubiyetleri var. Gerçekten bence N B A'in şu anda yani Cleveland Cavaliers'la beraber en komple takımı unvanını taşıyorlar. Son maçlarında Ja Morant'siz Memphis'in içinden geçtiler adeta. yüz otuza yüz altı mağlup etmeyi başardılar. Ee, Hala hazırda zaten çok iyi bir savunma takımılar. Yani bildiğiniz gibi Lu Dort, işte Cason Wallace'dan Shai Gilgeous-Alexander, Jalen Williams da çok iyi savunmacılar ama yedek isimler, yan roldeki isimler bile çok iyi savunmacı bu isimler. Alex Caruso da var zaten ama o kronik sakat, o yüzden <laughs> çok oynayamıyor. Ee, Minnesota Timberwolves cephesinde ise onlar da üç mağlubiyet üst üste aldıktan sonra son üç maçlarını kazandılar. Dallas, Houston ve San Antonio'ya karşı galibiyetler aldılar. Zor maçlar oldu ama e, galibiyetleri çıkarmayı başardılar ve on yedi galibiyet on dört mağlubiyetle Batı'nın sekizinci sırasına yükseldiler. Efendim şöyle e, zor maç olduğunu söyleyeyim. Geçen sezon Oklahoma'nın sahasındaki maçı Minnesota kazanmıştı. Burada Oklahoma biraz da rövanş, e, rövanşı almak isteyecektir. Çok formda Oklahoma. Ben burada Oklahoma'nın galibiyetine gideceğim. E, çok daha komple bir takım Oklahoma. Minnesota hücumda bazen tıkanabiliyor. E, savunması da Timberwolves'un geçen seneki gibi değil. Oklahoma'nın hücumda çok çok zorlanmasını böyle hatta hani çok çok değil yani zorlanmasını beklemiyorum. E, işin savunma tarafında da Minnesota'yı durdurup e, bence Oklahoma City burada galibiyete gidecektir. E, benim bu maçtaki tercihim efendim eksi üç buçuk handikaptan bir olacak. Yani Oklahoma City Thunder bu maçı minimum dört sayı ve üzerinde farkla kazanır. E, eksi üç buçuk handikaptan bir iddaa nokta com üzerinde bir kırk dörtlük bir oran var efendim. Yine yeterli bir oran bence. E, benim düşüncem budur efendim. <clears throat> Diyelim. Siz de e, aklınıza yatıyorsa bu bahisi alabilirsiniz efendim. Son maçımız aynı zamanda günün sabaha karşı beşte başlayacak olan Phoenix Suns Memphis Grizzlies müsabakası. Eksiklerden başlayalım. Phoenix cephesinde şimdi önemli haberler var efendim. Birkaç maçı, son galiba üç maçı veya dört maçı kaçıran Grayson Allen, takımın yan rolde olan ismi ama iyi de bir isim. Ee, özellikle işin hücum kısmında gayet önemli bir isim. Grayson Allen efendim bugün oynayacak. E, concussion yani beyin sarsıntısı protokolünden çıktı. Keza bir süredir e, sanırım dört maçını, son dört maçı kaçıran Devin Booker efendim bildiğiniz gibi kasık sakatlığından yoktu. Takımın ana yıldızı Devin Booker. Kevin Durant'le beraber tabii ki. Ama bir numarası tabii ki şu an e, Devin Booker. Bugün efendim muhtemelen dönecek. Onu söyleyelim ama tabii ki kesin değil. E, onda bir sakatlığı vardı ve son antrenmanda tamamen çalışmış takımla beraber. Bugün tabii dönmesi umuluyor ama yüzde yüz olmadığını söyleyeyim. Onun dışında e, kavgaya karıştığı için ceza alan Jusuf Nurkic bugün yok. Royce O'Neale en az on gün olmayacak. Kanat rotasyonunda eksik verdiler ama işte Grayson Allen bugün dönüyor. O şekilde kompanse edeceklerdir. E, Jusuf Nurkic'in yokluğunda da Mason Plumlee oynuyor. Bugün tabii Devin Booker oynarsa Phoenix adına bayağı önemli bir e, haber olacak. Memphis cephesinde ise Santi aldı ama ayak bileğini burktu. Bugün yok efendim. Onun dışında e, Brandon Clarke yok. Pivot, çaylak pivot, Zach Edey concussion yani beyin sarsıntısı protokolünde yok. E, Jake LaRavia yok. Ja Morant takımın ana yıldızı yok. E, Marcus Smart yok. Ve Vince Williams zaten sakattı ama yine yok. Yani çok geniş bir yine e, eksik listesi, sakatlık listesi Memphis Grizzlies şu anda karşımızda. E, gerçekten Memphis adına hani zor bir maç olacağını öngörmek mümkün. En azından ya tabii ki çok geniş rotasyona sahipler ama e, o geniş rotasyondan beş isim, belki de altı isim diyebiliriz. Bugün olmayacak. E, yani tamamen bütün yük Desmond Bane'in e, üstünde olacak işte. Yani Jaren Jackson Junior'ın üstünde olacak. Gerçekten zor bir maç Memphis Grizzlies adına ve pivot olarak kim oynatacaklar gerçekten e, bilmiyorum. Yani hem Brandon Clarke yok hem Edey yok. E, yani Jay Huff var. E, sakallı böyle üçlük de atabilen bir abimiz. Yani abimiz derken tabii işin tabii geyiği yani daha çaylak isim ama e, yaşı gerçi bayağı büyük gözüküyor. Böyle otuz falan gösteriyor ama hani o da çok böyle sertliği seven bir isim değil. Gerçi Jusuf Nurkic yok ya onun avantajında Phoenix'te, onu böyle eze eze potaya sokacak bir adam yok ama Memphis'in bugün en azından yani sahada kalacak oyuncu bulma konusunda sıkıntı yaşama ihtimali var. Ben bu maçta o yüzden e, Phoenix Suns'ın bir şekilde galip geleceğini düşünüyorum. Yani Memphis'i tabii ki karşıya almak çok zor. Memphis şu anda Batı'nın ikincisi. İşte yirmi iki galibiyet, on bir mağlubiyetleri var. Tabii son maçlarında Oklahoma'ya deplasmana dağıldılar. Phoenix'e son beş maçında dört tane mağlubiyet aldı vesaire ama Devin Booker bu maçlarda yoktu. Bugün dönme ihtimali var dediğim gibi. Royce, e, Grayson Allen da oynayacak bugün. Yani Devin Booker da oynarsa Memphis bu kadar eksikken bence Phoenix Suns artık bu maçta yani zahmet olmazsa bir galibiyet alsın. Oranı da değerli bence iddaa nokta com üzerinde. bir kırklık bir oranı var Phoenix Suns'ın direkt galibiyetinin oranı. E, tabii isteyen eksi bir buçuk, eksi iki buçuk handikaplar yapabilir Phoenix Suns lehine ama e, yani bir kırk bence düşük bir oran değil. Tutup da burada bir on oran vermiyoruz yani. O yüzden e, bence güzel bir bahis efendim. Toplamda dört maçı tamamlamış olduk. Diğer iki maçı dediğim gibi gruplarımıza ayırdık. E, efendim dört maçı tamamlamış olduk. Şimdi oyuncu bahisleri zamanı geldi. Yurt dışında yaşayan veya yurt dışı buralardan bahis alan dostlarım için efendim oyuncu bahisleri paylaşacağım. Hakkını yatan o bahisleri alsın efendim diyelim. E, oyuncu bahislerini paylaşmak adına yeni yılında efendim size sürpriz olsun. Çok değerli dostum Hayalet Surat'ı yayına alkışlarla efendim davet ediyoruz. Hayalet Surat gel. Evet, herkese merhabalar. <laughs> Ben Hayalet Surat, basketbol sanatının arkadaşıyım. Yeni yılda efendim size yeni yıl sürprizi olarak karşınızdayım. Bugün Hayalet Surat'ın sizlere söyleyeceği, sizlerle paylaşacağı efendim oyuncu bahisleri şu şekilde olacak. Tabii ki Hayalet Surat, Çığlık filminin o efsanevi Wes Craven adlı yönetmenin, çok da severiz tabii Wes Craven'ı. Onun elinden çıkan Çığlık serisinin efendim baş kahramanı Ghostface, Ghostface, Hayalet Surat. Size efendim iki tane oyuncu bahisi paylaşacak. İlk bahisimiz bugün Oklahoma'nın pivotu, Oklahoma City Thunder'ın pivotu Isaiah Hartenstein double double yapar. İkinci bahisimiz ise efendim bugün Lakers deplasmanında sahaya çıkacak olan Cleveland'ın yıldızı Donovan Mitchell'ın sayı, rebound ve asist toplamında otuz iki buçuktan üstü efendim. İki tercihimiz bu şekilde. Beğenileri atalım. Hayalet Surat sizden bunu istiyor efendim. Beğeni atalım basketbol sanatı için. Yorum atalım. Tahmin yarışmamız var.
Onun dışında destek yorumlarınızı bekliyoruz. Tahmin yarışması yorumlarınızı bekliyoruz. Ve abone olmayı unutmayın. Toplamda dört tane maç bahisi, iki tane oyuncu bahisi, altı tane bahis paylaştık efendim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan e, yayının başında da belirtmiştim, söylemiştim. İyi dileklerimi sunmuştum ama tekrardan söyleyeyim. Mutlu, sağlıklı, güzel bir yıl olsun. iki bin yirmi beş bize sevdiklerimizle efendim bol bol zaman geçirme imkanı tanısın. Sağlıklı olalım, mutlu olalım, huzurumuz kaçmasın. Kendinize iyi bakın. Güzel bir sene olsun efendim. Seneye görüşürüz. Ha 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 ha.